tarifsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizliktin haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanımdın sen benim adını koyamadığımdın senin adın kavuşmak olsun fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine. Apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdı, Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde. Sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazan yaşarken bahar kokulu sabahlarda, Yüreğim üşürdü, Gözlerimden sel olup akan yağmurda, Sırılsıklam ıslanırken ruhum, Solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülü, asi sevdam. Saçının bir seline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım sen vazgeçemeyeceğim yasaklı. Sen adını koyamadın. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, Bakarsam gözlerine sevgi dolu, Doğarsa sende yeniden bu beden, Ve o gün verirsem şayet son nefesimi, Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadın. Sen yaban gülüm. Sen dağ çiçeğim. Sen ruhu revanım. Sen yaşama sevincim. Yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun. Seni seviyorum. Seni seviyorum.